Çamlıca TV ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli izleyiciler. Haftalık haber bültenimize hoş geldiniz. Bugün 9 Nisan Pazar. Ben 11. sınıf öğrencisi Nadire Ercan. Şimdi haberlerimize geçiyoruz. Çamlıca Koleji Rehberlik Servisimiz tarafından ilkokul 2, 3 ve 4. sınıf öğrencilerimize çoklu zeka envanteri uygulandı. Öğrencilerimizin bireysel farklılıklarını göz önüne alarak öğrenci odaklı eğitim ve öğretim süreci oluşması için çalışmalarına devam eden rehberlik servisimiz, uygulanan envanter sonuçlarını değerlendirerek danışman öğretmenleri ve velileri de bilgilendirmektedir. Sportif faaliyetlerin birçoğuyla öğrencileri buluşturan Çamlıca Koleji'nde bu hafta masa tenisi turnuvası heyecanı vardı.
Bugün tenis maçının ilk günüydü. İlk maçı ben yaptım. Maçta rakibim çok güçlüydü. İlk seti rakibim aldı. İkinci setleri ben aldım ve 2-1 olarak yendim. Maçlar gayet heyecanlı geçti. Diğer arkadaşlarıma başarılar diliyorum ve sonucu heyecanla bekliyorum.
9, 10 ve 11. sınıf öğrencilerimize yönelik gerçekleştirilen masa tenisi müsabakalarında kıyasıya mücadele eden tüm yarışmacı öğrencilerimize başarılar diliyoruz. Düşünceleri, görüşleri, bakış açıları bizler için çok kıymetli olan öğrencilerimizle her ay rutin olarak bir araya geldiğimiz sınıf temsilcisi toplantılarında öğrencilerimizin taleplerine ve varsa sorunlarına kulak vermenin gerekli olduğunu düşünüyoruz. Bu hafta da ilkokul, ortaokul ve lise kademelerimizde sınıf temsilcileriyle gerçekleştirdiğimiz rutin toplantımızda öğrencilerimizin taleplerini değerlendirdik.
Ben 6C sınıfı temsilcisi Ali Ekmen. Bugün yine belirli periyotlarla yaptığımız toplantılardan birini gerçekleştirdik. Ahmet hocamızla birlikte yaptığımız toplantılarda okulumuzun genel sorunlarını, akademik ilerleyiş gibi konular hakkında değerlendirmelerde bulunuyoruz.
Her Ramazan'da olduğu gibi bu Ramazan'da da öğretmenlerimizle ve aileleriyle birlikte iftarda buluştuk. Yeşil kampüsümüzün doğal ortamında bir araya geldiğimiz öğretmenlerimizle samimi ve güzel bir akşam geçirdik. Katılım sağlayan tüm öğretmenlerimize ve ailelerine teşekkür ederiz. Haberlerimizi noktalamadan önce Çamlıca TV'nin yeni programından sizlere bahsetmek istiyorum. All in English. Çamlıca Koleji olarak öğrencilerimize dünya dili dediğimiz İngilizceyi kalıcı olarak öğretmeyi hedefliyoruz. Her cuma saat 19'da yayınlanacak olan All in English adlı programımızın ilk bölümü geçtiğimiz cuma günü yayınlandı. Her cuma saat 19'da yayınlanacak olan All in English adlı programımızın ilk bölümü geçtiğimiz cuma günü yayınlandı. Her hafta farklı bir öğrencimizin farklı konularda İngilizce olarak tanıtım yapacağı programımızın ilk bölümünde Şanlıurfa'nın genel tanıtımı yapıldı. Hepsi ve daha fazlası için Çamlıca TV YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
The historical and cultural ruins of these civilizations in Şanlıurfa, which is home to many civilizations.
Bu haftalıkta Çamlıca TV haber bültenimizin sonuna geldik. Haftaya aynı gün aynı saatte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.